kolay gelsin. Ne gençler? Hoş geldiniz komutanım. Eyvallah, yeni nöbetler. Sağ olun. Sesinizi çıkarmayın, sıfır alın! Ne oluyor lan? Komutanım, bizi almaya başladılar, çok kalabalıklar. yürü, yürü, yürü! Sıfır, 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 sıfır. Hadi. Komutanım, tüfek. Çabuk. Yavuz'u sevmenim dışarıdaydı. Hemen ara. Biz uyaralım. Asıl başka yer olabilir. Girsinler de gömelim hepsini buraya. Bir tanesi içeri sızarsa utancımdan kahrolurum. Alo. Komutanım yetişin. Tabur bastılar. Ne? Kalabalıklar komutanım. Tamam geliyorum hemen. Ne oluyor ya? Taburu basmışlar. Hemen bir araba durdur. Hemen. Dur, dur, dur. Beyoğlu, biz askeriz. Acil bizi bir yere yetiştirmen lazım. пас паснавды пас гасту пас! Herkes iyi mi? Şimdilik iyiyiz komutanım. Ama çok kalabalıklar. Avcı! Bu otobüs ne yapıyor burada? İçinde eller var komutanım. Otobüs dolu. Who's Lazım İçeride hala asker var mı? Var komutanım. Şoför nerede bunun? Ben çıkıyorum. Koruyun beni. Tamam. Aç! Aç kapıyı! Yok giremeyeceğiz içeri. Ne demek lan giremeyeceğiz? Ne demek lan giremeyeceğiz? Gireceğiz lan. Ne olursa olsun gireceğiz. Eğer korkan olursa, eğer kaçan olursa... ...yemin ediyorum kendi elimle vururum. Lan! Koşun! Koş! Çıkın!

Abi, çatıma. Komutanım. Neredeler? Her yerde. Tamam, arkadan bir yerden sokulabilir miyiz? Arka ağaçlık alandan olabilir. Orada yok gibiler. Abi, kötü mü? Çok mu kötü? Kötü mü? Ölecek miyim abi? Ne olur artık gidelim buradan. Başım. Aslı bir anam var. Dayanamaz. Sık dışını koçum, bir şey olmayacak. Korkma, yok bir şey. Öleceğim ben? Ölecek miyim? Sakin ol, sakin ol aslanım. Ölmeyeceksin, sakin ol. ...acil müdahale edilmesi lazım hastaneye gitmemiz <laughs> lazım. kaç kaçıyorlar. Üçünün peşlerini. Mevzinizde kalın. Kimse hiç çıkmayacak. İyi misiniz? Komutanım şu çocuğu acil. Hastaneye yetiştirelim. Ne olur. Tamam ambulans geliyor. Geldi. Hadi, hadi, hadi. hadi. Kurşun içeride. Hadi. Kalp yetişi düzensiz. Hemen taşımamız gerekiyor. Hadi. Tut Kaldıralım, kaldıralım hadi. Hadi. Kaldır. Hadi. hadi. Sarsmadan. Koçum, koçum yaşayacaksın aslanım. Yaşayacaksın dayan. Kim bu adamlar? Nasıl buraya kadar gelmeyi cüret ediyorlar? Gemileri yakmışlar belli. Emredin komutanım. Püskürttük komutanım. Can kaybı yok komutanım. İki tane hafif yaralımız, bir tane de ağır yaralımız var. Hastaneye kaldırdık komutanım. Emredersiniz komutanım. Hafız, güvenliği arttıralım. Nizamiye kapısına da iki tane zırhlı araç gelsin. Emredersiniz komutanım. Komutanım, ya kaçanlar? Onlar ne olacak? Terörle mücadele çoktan peşine düştü. Yavuz, hemen hareket merkezinde toplanalım. Emredersiniz. Bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Evet. Kıyafetleri farklı, tek tip değil. Sakalları da öyle. Mesela şuradaki radikal tekisi öyle değil. Sanki bir koalisyon kurulmuş gibi. İşte doğru kelime. Koalisyon. Terör koalisyonu. Bize karşı. Bir süredir bölgeden bu tip istihbaratlar geliyordu. Bütün örgütleri bir çatı altında toplamaya çalışıyorlardı. Bize karşı, değil mi? Bu güzel haber Komutanım. Neden? E bu bizden ne kadar korktuklarını, ne kadar aciz olduklarını gösterir. Bu iyi tarafı diyelim. Kötü tarafı şu. Sınırlarımızın dibinde bir terör devleti kurmaya kararlılar. Bugünkü saldırı bir mesajdı. Sakın dışarı çıkmayın. Olası ilk sınır ötesi operasyonla özel kuvvetlerin çıkacağını biliyorlar. Bugünkü saldırı öyle üç beş çapulcunun işi değil. Bu bize bir mektup. Bu bize açık bir mesaj. Sınır ötesine girmeyin mesajı. Arap, Kürt, Türkmen ve Ezidi köylerini yerle bir ediyorlar. Kadınlara tecavüz ediyorlar. Çoluk çocuk yaşlı demeden herkesi öldürüyorlar. Bu adamlar katil. Bu adamlar vahşi. Kim var başlarında? Adamın adı Sancar. Şimdiye kadar bildiğimiz en üst yetkilisi bu. Tabii bu işler değişir. Bulduk deriz, arkasından başkası çıkar. Adamlar matruşka gibi. İplerini, tasmalarını kim tutuyor belli değil. Ve bunu bütün dünyanın gözünün önünde yapıyorlar. Elbette. Bölge istikrarsızlaşacak. Bu sayede silah satacak. Para kazanacak. Sonra enerji kaynaklarına konacaklar. Çolak öldü gitti. Şimdi bu herif mi çıktı başımıza? Hiç olağancı sizini bulamadılar mı Haber yok. Bulsalar bilirdik. Bu küresel güçlenen acizlerin en sevdiği şey kaos arkadaşlar. Onu da maalesef aşağımızda başarmış görünüyorlar. Özellikle Orta Doğu'da. Birinin bu oyunu bozması lazım komutanım. Birinin masaya yumruğu vurması lazım. Bu biziz. Fatma saç aç. Belki acildir. Tamam komutan. Tamam. Türkmen de. Bayır bucak. Hammam. Membiç. Bu bölgede soydaşlarımız yaşıyor. Örgütün ilk hedefinde de onlar var. Tek umutları biziz. Direnemiyorlar değil mi? Silahları yok. Karşılarındaki adamlarsa son derece donanımlı. biz niye müdahale etmiyoruz? Bu bir özel kuvvet timinin baş edebileceği bir şey değil. Binlerce iyi yetişmiş elemandan bahsediyoruz. Topyekün girelim. Bunun için de meclis kararı gerekiyor. Karar da masada. Buraya doğru ilerliyorlar. Türkmen köyüne. Bu köy tüm geçiş yollarının tam ortasında. Bir sınır ötesi operasyonda bizim için stratejik önemi çok yüksek. O zaman hemen girelim bu gece. Girmemiz lazım. Eğer köye varırlarsa herkesi katledecekler. En azından tezkere çıkana kadar soydaşlarımızı oradan tahliye etmeliyiz. Ya çıkmazsa komutanım. O insanları kaderlerine mi terk edeceğiz? Biz hiçbir mazlumu kaderine terk etmedik. Böyle bir şansımız yok. Bu bayrak sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının değil... ...dünyadaki tüm masumların bayrağı. beyler. Biz bu üniformaları neden giydik? Mazlumlara umut olmak için. Acı çeken insanlara el uzatmak için. Bunu biz yapmazsak kimse yapmaz. Oradaki katliamlara seyirci kalmayacağız. Sınırlarımızda bir terör devleti kurulmasına asla izin vermeyeceğiz. İstedikleri kadar birleşsinler. İstedikleri silahlarla donasınlar. Bizim kararlılığımız hepsini caydıracak. Unutmayın, biz de onlardan değil, onlar bizden korkuyor. O köyü onlara vermeyeceğiz. Allah yardımcınız olsun. Sağ so. ol. Efendim. Nasıl oldu bizim Mehmetçik? İyi değil komutanım. Hiç iyi değil. Hadi ya. Allah şifa versin. Neyse üzme kendini. İyileşir. Hadi gel sen de artık. Sabah işimiz var. Tamam komutanım.